Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle G T A beş oynayacağız. Şimdi bu oyunu indirdik, ettik, sorunlarını çözdük vesaire, her şeyi hallettik. Oyunumuzu kurduk. Şimdi hikaye modunda girdim. Yani offline modda girdim. Görev yapacağız. Bakalım ne görevleri geliyor sırayla. İlk başta, e, şöyle bir soygunumuz var.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Her zaman G T A'da şu fixtir. Her zaman bir soygun, bir silah, bir para. Tabii ki bunlar legal şeyler değil ama oyun yani sonuç itibariyle.
Just don't do anything.
Şimdi geleceğiz bu.
Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Ee, ya yazık adama ya. Sen de geç.
Get in there.
Banka soygunu herhalde.
Sit tight. I'll handle the plastic.
Bu büyük bir banka soygunu herhalde bu.
Don't blow yourself up. Pay attention.
Şu an burada bekleyin diyor.
M, get these assholes in the closet.
Dur. Hı.
Well, let's go.
Ha, hadi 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 hadi.
You. What's he doing? On your feet.
Silahını adamların üstüne tut diyor.
Hurry.
İçeri girsinler diyor. Doğru. Hadi hadi.
We didn't do shit to you.
Hadi amcacım hadi.
I said the closet. Get them in there.
Hadi.
Come on.
Zor yapma hadi. Ha, hadi sene.
In the back. Come on.
Tek tek mi söyleyeceğiz illa ya? Hadi. Bak tipe bak bak. Hı? Git de kapıyı canım benim. Hadi.
All set. Phone it in.
I'm calling it.
Heh, dur. Telefonda ne yap diyor? Ara diyor. Bakın contact list donate'i ara diyor. Aradık. Evet bir bomba. Of. Fena patladı ha.
All right. We gonna do this?
Koş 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 koş.
Show me the money.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Hemen paraları toplayalım.
We're just taking.
Ya daha girer girmez bin beş yüz dolarımız oldu ya.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Hop.
Depends on how you look at it.
doksan dört bin beş yüz dolarımız. Başka yüz yetmiş sekiz bin beş yüz dolarımız.
Come on, move it.
Güzel para. Hadi.
Coming out, B.
Aha lan. Ya Michael bir sağına soluna bakmıyorsun ya.
I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I seen his eyes.
Üzgünüm dostum ama seni vurmak zorundayım ya.
Fuck! You didn't have to do that.
Let's get going.
Hadi.
There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right. Come on.
Hemen şöyle geçelim. Cover'ımızı alalım.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Bomba, oradan bombayla patlatacaksın. Kilitli mi acaba orası? Kötü patlattı.
Oh, fuck, you hear that?
Her taraf toz duman oldu ya.
Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
Polisler geldi. İşimiz çok kötü.
It ain't supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
Ordu gönderseydiniz.
Who snitched?
Blame The pricks who called you out here!
I ain't laying down for them!
C S'deki gibi ayım kasayım bari.
Get out of here! Wrong profession! Press forward!
Michael'a geçmemi söylüyor herhalde. Evet.
Don't be an idiot!
Koşun, kim var başka? Bak ya amcacım.
You shouldn't have been a cop!
Ölmüş numarası yapsana ya.
We got a window. Let's go. Can't be many more cops in this town.
Bring 'em!
This is fucked, man. The thing is blown. I got my share. It's still wide open.
Karın içinde zar zor.
Move, come on! The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
Adamlar arabanın içinden inmeden ölüyor be.
Come on, guys. They answered the wrong call.
Evet, başka bir araba daha geldi.
Move! We're coming through!
Ya salın bizi, gidelim ya.
Right!
Don't be as dumb as you look.
Salın bizi. Lan sen ölmedin mi?
Get in their faces!
Bak. Uf, canım çok kötü oldu ya. Çok azaldı.
Let's get out of here! Let's go! Let's go!
Hadi koş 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 koş. Hemen kaçalım buradan. Hazırda da biri bekliyor orada yani öyle. Hadi.
Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Bu kadar mıydı yani?
Yeah, you're a real stallion. Woo!
Kolay mıydı bu kadar? <laughs> Trevor'a bak ya. Aha. Polis peşimizi bırakmıyor.
Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Fuck.
Trevor yapma.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Aha, şoför vuruldu.
Fuck, Orinoco's bought it!
Hadi Michael, geç direksiyona.
Guy's a dick!
Fuck you too!
Aha.
Fuck you!
Uf. Ağaca daldılar valla.
Come on, let's get to the chopper! We move quick, we can beat the train! We're getting there!
Cops! Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Polisler.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
E, onlar peşinden gelmiyor mu ya?
Mike?
Shit, shit, shit! Roadblock!
Aa, polis.
Go right! Beat the train, man!
Geç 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 geç. Of.
Jesus!
Tren çok kötü çarptı. Çok kötü çarptı tren ya.
You guys all right?
Fuck!
Herkes sağlam mı?
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Uh, no, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Hadi agacım kaçın. Oğlum bunlar yürüyor bildin ya. Az önce siz banka soydunuz ya.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Aha.
I'm gonna check around back.
Uf.
Ah, the fucking feds!
Çok kötü vuruldu be.
Someone must have fucking talked!
O adamdaki A W P miydi lan öyle?
Hey, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck
Ya Michael çık oradan, sen de vuracaksın şimdi. Aha vallahi vuruldu.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Trevor vursana adamı Trevor.
Go!
Ne bekliyorsun orada?
Fucking gonna bleed out.
Aha polisler de geldi.
No! You fucking cocksuckers!
Trevor'ı fena sinirlendirdiniz.
Fuck you! Fuck you!
Trevor Reis.
Fuck you! Fuck you! Motherfuckers!
Yalnız kaçalım. Aha. Oradan gitmem gerekiyormuş.
Hey, you! You, hey!
Kaçma, gel buraya.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead!
Trevor kaç, kurtar kendini hadi koş.
Go! Go!
Ha vallahi kaçtı. Michael öldü mü şimdi ya? Ee?
Michael
Aha.
was not always a good husband, not always a good citizen.
Michael ölmüş.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Karısı falan mı acaba bunlar?
Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps
Ana.
we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael,
Lan ölmemiş. Aha burada ya. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun çoluğunu çocuğunu eşini?
mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Polisten kurtulmak için değil mi sırf? Kadın orada harap olmuş Michael sen. Evet oyunumuz ilk görev buydu arkadaşlar. Bunu böyle bir yapmak zorundasınız. Direkt buraya atıyor sizi. Ondan sonra bakayım sonraki görev neymiş.
Come on. Shit, come on.
Evet sonraki görevimiz bu herhalde arkadaşlar.
Damn, this nigga must got the baby dick.
You always was old choosy mother.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ben hemen şöyle kestirmeden hop.
What? I hear you. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
Benden kurtulamazsın dostum.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Keep busting, low.
Uh, ağacı teğet geçmedi mi o ya?
If you wanna chunk them things.
Arabanın anasını ağlattık ya.
Woo! You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
Ha, bir yol gösterseler.
Nigga ain't do some time over nickels and dimes.
Bunu takip etmem gerekiyor aynen.
I stick to repos, dog.
Hang 'em right there.
Uh-huh.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Hey, watch out!
Aha. <laughs> Gö- güvenliği deli ettim.
Oh, we filming shit here, huh?
Çıkın yoldan, çıkın. Onlar neydi la öyle? Ne yapıyordu onlar orada?
Hey, be careful.
Oğlum sağa sola hareket çekme. Yürü.
Keep up, homie.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Hop.
Oh, shit!
Hadi be, ne güzel oldu. Hızlı ve öfkeli geldi aklıma.
To the left, to the left.
All right.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Şöyle hadi. Ya ben seni geçerim çoktan geçmeyi de yolu bilmiyorum.
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Nereye gittin nereye?
Hey, look out for yourself, dog.
We going left into this parking lot.
Okay.
You ain't even testing me.
Bir otoparka geldik.
Whatever, homie.
Oğlum bir dur. Evet, biz geçelim bir. Ya nerelere dolaştırdım be.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Hemen tamponundayım.
Hey, yo, Frank, oh!
<laughs> Gene mi ya? Ya bir bırakın bizi ya. Bir salın peşimizi ya.
Man, screw this.
Ha, şu yola çıksam iyiydi ha. Ama yola çıktım. Basara giderim şimdi. Geç aga sol şeride. Kapat sol şeridi. Durun. Uf. Araba çok kötü oldu ya. Yanacak birazdan.
Ters yöne girdim. Uf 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 uf. Çok iyi. Şu an kurtuldum sanırsam. Şuradan kaçayım, orada polis var. Ya polisçim sen beni bulana kadar en yan yoldan sıvıştım bile canım. Uf, o ne aradan geçmeydi be. Şöyle bir çak. Hayır.
Hey, my car!
Aga bu arabayı değiştirsek olmuyor mu ya? Bu arabaya devam etmek zorunda mıyız? Sen ne yaptın lan bana? Ah. Ah. Karşıdan da polis geliyor. Her yerden polis geliyor. Ben de şöyle şuraya atlarım. Son anda kurtulduk be. Take the car back to dealership. Geliyorum hemen. Sağdan gireceğiz herhalde. Şöyle. Hadi. Güzel spin attı. Heh. Uf. Tamam be, kızmayın. Sakin olun. Arabayı hiç arabayı bir çarpmadan konamadık ya. Araba çok hızlı bir araba ama yani gerçekten. Böyle son anda kıl payı. Evet, tek parçayla gelmeyi başardık sonuç itibariyle.
I don't get you. Are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Tamam agacım ya, kızma ya, geldik işte.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Hadi gidelim.
Take the wheel. Show me.
Bu benim arabam. Artık benim arabam oldu bu.
How about we fall through, huh?
Sen gelme lan. Sen de git kendin araba. Gel hadi koş biraz. İyi hadi gel hadi.
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out?
Oğlum benim evime niye gidiyoruz ya?
Who you trying to impress?
Senin evine gidelim.
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
Allah Allah.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
L alt neymiş lan?
Hmm, skill'lerini görüntüledi evet. Hmm.
Man, shit, it's good to be home.
Ya benim evime niye geldik, ben hala onu anlamış değilim ya. Lan çık yoldan. Ezerim ha. Hadi gel.
What's up? Can a low come up in your crib?
Burası bizim evimiz herhalde. Evet, görevler bitti arkadaşlar. Görevleri. Tamam, bu evin çıkışı nerede? Lan. Buradan herhalde.
Are you cooking for me tonight, boy?
Hayır. Ha, burası ya lan. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani ilk iki görev yaptık. İki üç görev yaptık. Şu an telefon geldi.
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
Yani bundan sonra artık görev yerleri açılıyor tek tek.
Liquidity's a bitch.
Artık iki üç tane karakteriniz var.
Get over here so I can give you the new repo list.
Biri Michael, biri Trevor, biri bu Franklin.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Hepsinin farklı farklı, birbirinden farklı görevleri var. Mesela bakın şöyle göstereyim size. Mesela bunun bir S görevi var. Ya da atıyorum bunun rengi yeşil, Trevor'ın rengi turuncu, Michael'ın rengi mavi. Yani bunun rengi yeşil. Yani burada yeşil, şöyle göstereyim. Bunun rengi yeşil. Burada haritada yeşil e, harfli görevler olduğu zaman Franklin'in görevi oluyor. Mavi olduğu zaman Michael'ın, turuncu olduğu zaman Trevor'ın görevi oluyor. Böyleydi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oynamamız iyidir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler dilerim, iyi akşamlar dilerim artık. Hangi zaman diliminde izlediyseniz onu dilerim. Kendinize iyi bakın.